Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bedava UC nasıl alınır onu göstereceğim. Çok basit bir yöntem ve bu video zaten çok uzun olmayacak. 3 dakikaya 5 dakikaya nasıl sınırsız UC alabilirsiniz onu göstereceğim. Çok da uzatmayalım, videoya geçelim. Ve evet arkadaşlar, şu an benim telefon ekranımı görüyorsunuz. Hemen şu tarafta bakın, şurada telefon ekranımı görüyorsunuz. Açıklama kısmına bu uygulamanın linkini vereceğim. Gift Game uygulaması açıklama kısmında benim linkimle indirirseniz tam 2000 puan kazanabiliyorsunuz. O yüzden açıklama kısmına indirmeyi unutmayın. Hemen şöyle uygulamayı indirin. Tabi bende inik olduğu için hemen aç diyorum ben. Açıyoruz. Açtıktan sonra bakın burada sağ üst tarafta puanım gözüküyor benim. 405.000 puanım var benim. Kendim yaparak yaptım puanı. Yani kendim görevleri yaparak bu puanı elde ettim. Yapmanız gerekenler şimdi burada aşağıda verdiğim linkle kayıt olduğunuzda şu sağ yukarıda gözüken benim 405 puanım sizde 2000 olacak ve ondan sonra burada görevler var. Görevlere giriyorsunuz. Bakın açtım görevleri. Şunu bir kapatalım. Şimdi bakın burada görevlerimiz var. Diyor ki Candy Crush oyununu indirirsen ve 37 level olursan sana 6548 puan veriyor. Ondan sonra şöyle aşağı doğru indiğimizde mesela şurada bir oyunumuz var. 12 level olduğunda sana 87.000 veriyor. Aşağı iniyoruz, 90 level olduğunda 66.000 veriyor. Sürekli buradan bakabilirsiniz. Bakın 16 level olduğunda 236.000 puan veriyor size. Aşağı doğru inin, bakın şurada King of Avalon var. Onu 10'da 16 level olduğunuzda size 236.000 puan veriyor. Bu şekilde buradan görevleri tek tek yapıyorsunuz. Bakın 142.000 falan var. 168.000. Buradan böyle aşağı doğru inin. İstediğiniz görevi yapın. Ondan sonra buradan bir geri çıkalım biz. Bakın burada mağaza kısmımız var. Puanı biriktirdim. Peki ben UC'mi nasıl alacağım diyorsun. Hemen mağazaya giriyorsun buradan. Şuradan tamam diyelim. Bakın burada Steam Random Key falan var. 5 ila 25 TL arası size Steam'de bir oyun veriyor 17.000 puana. Steam Silver Random Key var. Burada da 10 ila 50 TL arasında bir Steam'de bir oyun veriyor size 35.000 puana. 55.000 puana Steam Gold Random Key var. 18 ila 100 TL arası bir oyun veriyor. Aşağı doğru indiğimizde asıl bizi zaten yani bizim yapmamız gereken şey PUBG Mobile'da 60 UC 175.000 puana yapabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bakın şimdi buradan bir geriye geliyorum. Şurada görevler var. Bakın günlük size 500.000 puan veriyor. Günlük 500.000 puan veriyor. Ondan sonra mağazaya tekrardan girelim. 175.000 puan 60 UC alabiliyoruz. Bunu artık hesaplarsanız 500.000 puana ne kadar oluyor? Onu hesaplarsanız. Ondan sonra LoL oynuyorsanız 400 RP alabiliyorsunuz. Google Play cüzdan kodları var. 5 dolar falan var. Ondan sonra Steam cüzdan kodları var. Valorant oynuyorsanız Valorant puanı var. Buradan Zula oynuyorsanız Zula 3000 altın puanı falan var. Biz tabi buradan şu an ben biriktiriyorum. RP almaya çalışacağım. RP için biriktiriyorum. Şu an 60 UC'den 60 60 60 60 alacağım böyle. 600'e gelene kadar yapacağım.
Sizler de buradan yapabilirsiniz. Şu an ben buradan çekmeyeceğim. Çünkü ben şu an bunu biriktiriyorum. Ama güvenilir ve ban riski falan hiçbir şey yok. Güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Buradan işte buraya bastığınızda, şu an ben basmayacağım. Çünkü basarsam direkt almış olacağım. Buradan aldıktan sonra da mesela PUBG 60 UC diyor mesela. 175 puana, 175 bin puana aldığınızda ekranda böyle kod gelecek. Normal nasıl söyleyeyim, mesela Per Digital Binary Game olsun, orada aldığınız gibi kod gelecek. Onu da Midas Buy'dan hesabınıza yatırıyorsunuz. Bu şekilde. Dediğim gibi buradan şöyle farklı şeyler de var. Hemen orayı da göstereyim ben. Hatta şurayı da göstereyim mesela referans kısmından bir saniye, zirvedekilere girdik. Referanstan bakın şu an benim 35 tane referansım olmuş. Referans kodunuz ile üye olan her kullanıcı için 2000 puan kazanırsınız diyor. Her üye de 1500 puan kazanıyor. Ben tam tersini söylemiştim. Siz de 1500 puan kazanıyorsunuz. Direkt buradan kazanabilirsiniz. Biz hemen tekrar bir ana sayfaya dönelim. Buradan mesela oyun sandığı vesaire. Ha, şu an aktif değilmiş bu. Mesela GG makinesi falan var. Burada bahşiş vesaire falan alabiliyorsunuz. Buralara bakabilirsiniz. Çark çevirebiliyorsunuz. Bugün ben çarktan bayağı bir puan kastım. Mini Games'ten çarkları falan çevirebilirsiniz. Burada çarkı felek falan var. Ve arkadaşlar 5 puanla çarkımızı çevirebiliyoruz. Şöyle basıyoruz, çarkımızı çeviriyoruz ve 10 puan veriyor. Burada ben bugün 3 tane falan 250 puan çıkarmıştım. Yapabilirsiniz. Sürekli buradan 5 puana 5 puana basa basa puanlarınızı toplayabilirsiniz. Böyle güzel mini oyunlarımız falan da var. Slot makinesi falan var. Buralardan da oynayabiliyorsunuz. Mesela bir tane oyna diyelim. 55 harcadım buraya. Mesela 100 C aldım. Bak 55 harcadım, 100 kazandım. Bir daha oynuyorum. 110 harcadım. 113 kazandım. Bu şekilde sürekli, yani site size sürekli, uygulama size sürekli puan verme çabalarında. Hani girip buraya sabırlı olursanız çok rahat Royal Pass'inizi de alabilirsiniz. Çok da uzatmayayım videoyu. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Açıklama kısmına dediğim gibi linki bırakacağım. Oradan hemen indirip 1500 puanla başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.